Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda size bir etkinlikten bahsedeceğim. Şöyle bir şey, isteyen deneyebilir arkadaşlar. Hemen şuraya bir geçelim. Buraya sandık kısmına geldiğimizde biliyorsunuz şöyle bir mumya sandığı gelmişti ve artık son saatleri. Burada dikenli kask vardı mesela. İşte ne bileyim işte vampir seti vardı. Tamam mı? Bunları bedava çıkarma şansınız var arkadaşlar. Acayip enteresan bir etkinlik var. Ondan bahsedeceğiz bugünkü videomuzda. Şimdi tabi yandaki hesabı görüyorsunuz. Bu benim diğer yan hesabım. Etkinlik orada arkadaşlar. Hemen şöyle bir popülerlik kısmına bir geçelim. Kimler şey yapmış? Yiğit YTY. Yiğit ne yaptın Yiğit? Orçun <laughs> Yavaş. Başka ismi gözükmeyen arkadaşlar varsa onlara teşekkür ederim. Yiğit bayağı bir çünkü kapatmış orayı. Hemen bir iki sorumuz var, onları da yanıtlayalım abi. Ondan sonra geçelim. Sadık Mehmetov. Abi PUBG banlatmayacak VPN söyleyebilir misin? Arkadaşlar bütün VPN'ler sıkıntı. En iyisini kullansam bile senin kullanma yöntemin eğer yanlışsa yine banlanırsın. Anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı hani genel manada VPN'i tavsiye etmiyorum. Ha illa kullanacağım diyorsan riskleri göze almış olursun. Yani iyi olsa bile yani olabilir, yani bağlantı kopabilir. Belli olmaz ya. Normalde internette bile kopabiliyor yani. Yine ban yiyebilirsin. Abi soru başka cihaza geçeceğim demiş. Hesap şifresini bilmiyorum da nerede? <laughs> Abicim şimdi oyuna hangi şeyle giriyorsun? Yani otomatik giriyor ama neyle girdin? Facebook'la mı girdin? Play Store'la mı girdin? Hangi maille girdiysen o mailine git. Şifremi unuttum yaz. Oradan şifreni yenilersin. O fark etmez. Başka cihazda yine aynı maille girersin yani. Abi soru mor AVM buz AKM'nin geldiği gibi toplu bir silah sandığı gelecek mi? Eski silahlardan 6 tane falan olan şekilde demiş. Yani eski şeyler geliyor arkadaşlar. Eksi yükseltilebilir silahlar olsun, şeyler olsun. Bir ara dediğim gibi toplu bir silah sandığı falan gelmişti. Gelebilir. Sıkıntı yok yani. Şimdi arkadaşlar biz de genelde şimdi bu sandıklar kısmında hiçbir zaman yani premium klasik sandık, malzeme sandığı hariç genelde bedava açamıyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Mesela yeni bir dinozor şeyi gelmiş. Bu değişik bir set. Neyse. Bunu aslında yani oyun keşke bize burada bedava açma şansı verse. Hani ne bileyim işte bir onluk, ne bileyim iki tane onluk filan. Arkadaşlar PUBG Mobile'de bu olay var normalde. Ama PUBG Mobile'in Kore tarafında arkadaşlar. Şimdi hemen ekrana vereceğim. Yani niye öyle bir ayrım oluyor ben anlamıyorum. Şimdi mesela burayı gösterelim. Bak. Bu benim diğer hesap değil mi arkadaşlar? Şimdi mesela etkinlik kısmına geliyorsunuz.
Buraya geliyorsunuz abi. Ondan sonra yine aynı bizim şeyler geldi. Onu bırakın, adamların haftalık girişinde bile gayet güzel şöyle 10 günlük set veriyor size arkadaşlar. Yani her hafta böyle set verse size güzel setlerden millet yine oynar yani. Seti olmayan arkadaş yine oynar yani. Şimdi gelelim asıl yere arkadaşlar. Şurada mıydı lan? Ha, şurada. Dikkat edin arkadaşlar. Burada verilen sandıklar var, tamam mı? Bunların hepsi bedava. Ben tamamlayınca hepsini bir açacağım arkadaşlar. Onun videosunu göstereceğim. Burada ne kadar var? 10 tane sandık var arkadaşlar. Yapması da kolay işte. 150 dakika maça gir. Fark etmiyor. Ranklı, ranksız modda arkadaşlar. Solo, squad, duo fark etmez. İstediğiniz gibi girebilirsiniz. 500 dakikayı burada tamamlarsam buradan 10 sandık alıyorum. Tamam mı? Ben 150, 116 dakika olmuş. Ve bunun bitmesine daha çok var. Süresi de ayın 15'in bunun. Bunun da 24'ü mesela. Burada da giriş ödülleri arkadaşlar. Toplam yine 7 gün giriş yaptığınızda her gün sandık veriyor. Tamam mı? Ama tabii sandık sayıları değişiyor. Burada da toplamda 10 sandık var. Buraya geldiğimizde de şimdi birazdan sandığın içini göreceksiniz. Buraya geldiğimizde de arkadaşlar yine bir 5 sandık veriliyor. Bu da ayın 6'sına kadar arkadaşlar. Burayı da zaten komple toplamışım. Hasar kısmı bilmem ne 4000 hasar 30 kill falan. Burayı bitirmişim arkadaşlar. Şimdi sandığın içine girersek şöyle bir göstereyim. Birazdan büyük kısmını göstereceğim. Görüyor musunuz abi? Dikenli kask falan var ve bunu çıkartan da var yani. İnternette gördüm ben. TikTok'ta karşıma çıktı. Yani dikenli kaskı bedava çıkartan çok kişi de var. Anlatabiliyor muyum? Sandığın içi bu şekilde. Peki bu sandık hangi sandık arkadaşlar? Genel manada şu sandığa benziyor. Buradan da göstereyim. Yani oyun resmen diyor ki ya şu karakter gelmiş bu arada. Bayağı güzel duruyor. Ya bu sandığı diyor. Sen diyor tam içine işte ne bileyim dikenli kaskı var, şu silah deseni var, bu karakter var falan filan. İşte ne bileyim. Burada şey var mı onu göremedim bu arada. Silahı oraya koymuşlar mı? Yükseltilebilir silah. Sadece silah yok arkadaşlar. Bir dene diyor yani. 25 tane bedava sandık veriyor arkadaşlar. Hani niye bizde böyle bir şey yapılmıyor? Onu anlamıyorum yani. Ya denese adam çıkartacak belki. Hani PUBG Mobile'in başka hani oynadığım bir versiyon var biliyorsunuz. Orada bile her yeni sandık geldiğinde 3 tane sandık hediye eder oyun. Bir dene diye yani, bir bak gör hani bir şansın olsun diye. Ama burada Kore'de de var buna benzer. Bu arada yeni Scar gelmiş arkadaşlar. Bize gelir mi bilmiyorum. Yeni Scar dedim yani bu yükseltilebilir daha önce gelen Scar. Hani Kore'de de var bu. Ama niye bizde yok? Hiç bilmiyorum. Yani enteresan bir durum arkadaşlar gerçekten. Ha bu arada buraya girdim ya ben. Bana yine şöyle sandık hediye etti.
Bak şimdi nerede sandık? Bak bundan 8 tane olmuş. Bunu 25'e tamamlayacağım. Nerede o sandığımız? Şu sandık mesela. Az önceki sandık yani. İşte bu yine dikenli kaskın olduğu falan filan. Bunu da normal oyun kendi hediye etti. Ya mesajlar kısmına bir bakayım. Şuradan da görürsünüz. Aha şurada. Gördüğünüz gibi. Ne zaman hediye etmiş? Yani 10 saat önce hediye etmiş. Yani hani bizde şu da yok. Abi giriyorsun. Mesela sallıyorum işte şunu ekranı bir şey yapayım. Mesela bugün ne geldi? Dinozor seti geldi. Ya bir tane ver bari hediye et yani. Ya da ne bileyim 3 tane hediye et. Ya açalım, çıkmayacağını bilmesek bile açalım yani. Veyahut da ne bileyim belki başlık çıkar. Abi bilmiyorum ya. Bunun bize gelmesi lazım. Niye Asya tarafına güncelleme erken geliyor? İşte böyle şeyler erken geliyor. Veyahut da böyle farklı özellikler Asya tarafında var. Neden bizde yok? Yani böyle olunca tabii oyuncular için bence iyi bir izlenim olmuyor. Umarım yani bunu düzeltirler diye düşünüyorum. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Yani adam bedavaya çıkardı ya o dikenli kaskı. Ben düşün, ben de o kadar UC harcadım. Sadece şunla şu çıktı. Mumyayla vampir çıktı, dikenli kaskı çıkartamadım. Tabi burada yine ucuza çıkaranlar vardır ama orada bedavaya çıkarıyor adam. Böyle bir durum var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu bugün buydu. Yorumlara fikirlerinizi yazın abi. Bu arada dünkü videonun bildirimi gelmedi büyük ihtimalle. Balonla drone kaçırmıştık arkadaşlar. İzlememiş olan varsa da onu izleyebilirler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.